Böyle bir yazmak yok, bu resmetmektir. Peki bugün başka ne yaptık? Ne hecesi vardı öğrendik. İki tane n'yi birleştirdik. Ne? Bunu öğrendik. Ne? Burada olay şu. Eğer çocuklarınız öncekini aklında tutarsa sıkıntı yaşamaz. Ne? Ne? Aa, önce ne okumuştum? Hayır. İlk hep aklınızda olacak. Defalarca kez okutarak da yapabilirsiniz. Ne? Ne? Birleştir bakalım ne oluyor? Olmadı. Bir kere daha oku kızım. Ne? Ne? Birleştir bakalım ne oluyor? Hı, olmadı. Bir kere daha oku kızım. Ne? Ne? Aa, ne ne kelimesini elde ettim. Hani sesler yalnızdı birleştirip hece oluşturmuştum ya. Ha? Şimdi de heceler diyor ki biz kalabalık bir arkadaş grubu olmak istiyoruz. İki kişi kalmak istemiyoruz diyorlar ve birleşiyorlar. Bir kelimeyi elde ettik artık biz. Nene kelimesini. Az önce nefesinize kuvvet demiştim ya. Asıl nefeslere kuvvet şimdi gerek. Ne yapacağız? Nefesimizi bırakmadan ne, ne yazacağız. Peki neyi yapmayacağız? A, N sesi var yazıyorum. E sesi var yazıyorum. N sesi var yazıyorum. E sesi var yazıyorum. Böyle bir yazmak yok. Bu resmetmek. Dikte yaparak yapacağız biz bu işi. Ne, ne şeklinde okumalarını ne yapıyoruz? Yine çocuklardan bekliyoruz. Peki bugün o kadar mı yaptık öğretmenim? Daha fazla yaptık mı? Evet. Bugün bir de ne yaptık? Naneyi hep birlikte çalışabildik. Yine önceki hecelerimize gittik bu sefer na hecesine. Hatırlayalım çocuklar. Na ilk ağzından hangisi çıkıyor? İlk gördüğüm n sesi. Na, ne, na, ne, na, ne, a oldu. Nane elde ettim ben artık. Şimdi ne yapıyorum? O naneyi yazabilirim. Ama nasıl yazmıyoruz? Bakarak. N var, n, A var, A. Hayır. Dikte yöntemiyle yazıyoruz. Na, ne. Bir parmak boşluğu bıraktım. Na, ne. Bir parmak boşluğu bıraktım. Na, ne şeklinde ne yaptım? Yazımı yazdım. İkinci günü de burada sonlandı.